30 dakikadan herkese merhaba efendim. Bugün iki sektörü işleyeceğiz aslında. Hem biraz inşaat tarafını hem de tekstil sektörüne ilişkin görüş alacağız. İlk konuğum Erdal Eren bizlerle. Türkiye Müteahhitler Birliği Başkanı, hoş geldiniz yayına.
Teşekkür ederim Gözde Hanım.
Ben de teşekkür ediyorum katıldığınız için. Şimdi Müteahhitler Birliği sektör analizi yayınlandı ve önemli çıktıları da var. Önce bunu sorarak başlamak istiyorum. Neler var detay olarak şu anda raporun detayında?
Efendim biliyorsunuz biz 3 ayda bir genel ekonomiyi hem dünya ekonomi gelişmelerini hem ülkemizle ilgili ekonomik gelişmeleri özetleyip fakat daha sonra özellikle sektörümüzle ilgili olan durumları analiz ediyoruz. Bu analiz raporumuzda ağırlığımız biraz Türkiye'deki kamu sektörü yatırımlarındaki sorunlar şeklinde daha öne çıktı. Çünkü kamuya iş yapan binlerce meslektaşımız hakikaten son yıllarda pandemiyle başlayan dönemden sonra oluşan hem dünya konjonktürüne bağlı olarak hem enerji ve petrol fiyatlarındaki artışa bağlı olarak oluşan büyük fiyat artışlarından, büyük maliyet artışlarından büyük mağduriyet yaşıyorlar. Onu analiz etmeye çalıştık. Biliyorsunuz deprem bölgesinde çok büyük bir inşaat faaliyetine başladık. Tabii bir anda tüm inşaat sektörü ara eleman dediğimiz usta türündeki çalışanları yoğunlukla o bölgedeki işlerde görev almaya başlayınca kamu sektörünün genelinde özellikle hem asgari ücrete son 2 yılda yapılan büyük artışlar hem deprem bölgesindeki bu yoğun işçi talebi nedeniyle işçilik maliyetlerinde de çok büyük bir artış yaşadık. Bunlarla ilgili sorunları bu analizimizde biraz öne çıkardık. Onun dışında dünyadaki genel gelişmeleri, yurt dışında yaptığımız yeni projelerle ilgili gelişmeleri de analiz etmeye çalıştık.
Şimdi bu kamu sektöründeki alacaklarla ilgili isterseniz önerilerinizi dile getirelim. Ne yapılması gerekiyor 2024 yılına ilişkin özellikle?
Efendim son 2 yılda öncelikle işçilikte yaklaşık %300, çimentoda %440, mazotta %391, asfaltın ana maddesi dediğimiz bitümde %227, İnşaat çeliğinde, inşaat demirinde %159 gibi bunlar ana malzemeler. İnşaatın her türünde, bina inşaatında da, karayolu inşaatında da, demiryolu inşaatında da, baraj inşaatında da oluşan ağırlıklı maliyetlerle ilgili verdiğim örnekler bunlar. Bu artışlar hakikaten sektörün canını çok yakmaya başlamıştı. Nitekim 2022 yılının Mayıs ayında hükümetimiz bir Fiyat farkı kararnamesi ile sektörün talebi olan bir tasfiye kararnamesini beraberce çıkardı ama çıkarılan fiyat farkı kararnamesinin verdiği ilave artış hakikaten bu olağanüstü artışları karşılamaya yetmedi. Tasfiye imkanını meslektaşlarımız, eğer bu ekonomik şartlar altında işine devam edemeyecek meslektaşlarımız işlerini tasfiye etmek istiyorlardı. Çıkarılan tasfiye kararnamesinde de iş ilerleme yüzdesi %15 ve altında olan işlerle ilgili tasfiye kararnamesi çıkarıldı. O nedenle çoğu meslektaşımız, özellikle Anadolu'ya yaygın küçük ve orta ölçekli meslektaşlarımızın çoğu evlerini, mallarını, mülklerini satmalarına rağmen işlerini yürütemedikleri için iş yaptıkları idareler tarafından teminatları irat kaydedildi. Meslekten yasaklı hale de geldiler. Tabii bu önemli bir işsizlik sorununu da, istihdam sorununu da beraber
Ne kadarlık böyle meslekten çıkan kurum vardır? Elimizde bir rakam var mı?
Bunlar değişik değişik dönemlerde olup sonra 2 yıllık yasaklıkları da bittiğinde tekrar dönebilme imkanları olduğu için ama Kamu İhale Kurumu'nun şu anda kendi internet sitesinde yasaklı görünen yaklaşık 9.000 küsür meslektaş var. Tabii bunların hepsi bu nedenle yasaklı olmuyorlar. Bunların bir kısmı gerçekten işlerini doğru yapmadıkları için veya bazı idarelerin normal sayılacak cezalandırmaları nedeniyle de men edilenler var. Ama şu anda yaklaşık 9.000 küsür meslektaş bu şekilde kamu ihalelerinden yasaklanmış durumda. Bunların bir kısmının dediğim gibi 2 yıllık süreleri doluyor. İnşallah güçleri yetecektir, yeniden işlerine devam edebileceklerdir diye ümit ediyoruz. Hatta bu nedenle biz geçtiğimiz yıldan beri iyi niyetli olmalarına rağmen hakikaten bu maliyetleri karşılayamadıkları için yasaklı duruma gelen bu meslektaşlara bir defalık bir sicil affı verilmesi önerisini de kamu yöneticilerine, devlet yetkililerimize aktardık. Bu konuda bir gelişme olursa meslektaşlarımız adına hakikaten önemli bir şey olacaktır diye düşünüyoruz. Şu andaki beklenti şu efendim Gözde Hanım, yeni bir fiyat farkı kararnamesine ihtiyaç var. Özellikle ana beklenti geçtiğimiz sene çıkarılan kararnamenin bir bizim B katsayısı dediğimiz, yani tüm fiyat farkı formülünün çarpıldığı bir katsayı var. O normal şartlarda 0,90'dı B. Geçtiğimiz sene çıkarılan kararnamede bunu 1 yaptılar. Yani %10 oranında bir artış oldu ama bunu süresi 2023 sonunda bitiyor. Bu nedenle Cumhurbaşkanlığı'nın yetkisinde onun süresini bir olarak uzatmak, öncelikle birinci tedbir olarak bizim önerimiz hiç değilse bu B katsayısının işler bitinceye kadar, eldeki imzalı sözleşmeler bitinceye kadar bir olarak kalması şeklinde bir talep var sektörden.
İkinci bir talep de daha önemlisi hem bütçedeki devam eden projelerin portföyün çok geniş olmasından dolayı rahatlama yapacağını da düşünerek Sayın Maliye Bakanlığı'nın gelecek yılla ilgili bütçe çalışmalarında da bir rahatlama sağlayacağını düşündüğümüz bir önerimiz var. O da diyoruz ki kamu idarelerinin devam etmesi mutlaka zorunlu gördükleri, örneğin deprem bölgesindeki konut projeleri, deprem bölgesindeki altyapı projeleri veya bitmesine çok yakın zaman kalmış, ekonomiye kısa sürede kazandırılacak önemli kamu yatırımları, bunlar idarelerin yetkisinde, bunlara hariç tutarak geri kalan uzun yıllarda bitmek üzere ama ihale edilmiş ve küçük ödeneklerle devam etmek durumunda kalan işlerin tasfiye edilmesine imkan verilmesini öneriyoruz. Bu hem o işleri yapamadıkları için, ödenek olmadığından dolayı ama şantiyeleri açık tutmak zorunda kaldıkları için önemli maliyetlerle karşı karşıya olan meslektaşlarımızı rahatlatacaktır. O külfetlerden kurtulacaklardır. Hem de devletimiz o projelere ayrılacak paraları da öncelikli projelere ve deprem bölgesinin projelerine aktararak bir an önce o projelerin tamamlanmasını sağlayacaktır. Bu nedenle iki konuyu beraber değerlendirilmesini yetkililere bir kez daha arz ediyoruz efendim.
Evet, peki son olarak da şunu soracağım. İçeride tabii bir ihtiyaç var yeni inşaat için ama hem ham madde maliyetleri hem finansman koşulları da çok elverişli değil zaten. Ne düşünüyorsunuz şu anda özellikle bu konut arzı ve deprem sonrası oluşan mevcut durumla ilgili yeni bir finansman yöntemi mi uygulanabilir veya hani müteahhitler olarak ne düşünüyorsunuz?
Efendim tabii finansmana erişim Türkiye'de şu anda tüm yatırımlarda, tüm sektörlerde, sadece inşaat sektöründe değil, önemli bir sorun olmuş durumda. Bir yandan da az önce söylediğimiz kamu müteahhitleri açısından düşününüz, kendilerine kamu idareleri tarafından yaptıkları işlerin bedelleri ödenemediği zaman meslektaşlarımız mecburen banka kredilerini kullanarak gidip şantiyelerinde devlete iş yapmak durumunda kalıyorlardı. Personellerinin, çalıştırdıklarının, borçlularının ücretlerini ödemek zorunda kalıyorlardı. Şu andaki kredi maliyetleriyle bunun karşılanması imkansız. O nedenle ya hakikaten yap işlet devret dediğimiz benzer projelerle kamunun önemli altyapı projeleri tekrar o dönem o şekilde değerlendirilip götürülmeli. Ama devlet bütçesinden yapılacak işlerde mutlaka bir ayıklama yapılarak devam ettirilmesi çok elzem olmayan projelerin tasfiye edilmesi bu finansmana erişim sorunuyla karşı karşıya kalan meslektaşlarımız açısından da elzem.
Zaten bu finansmanla ilgili yaşadığımız darboğaz biliyorsunuz konut sektöründe de büyük bir yavaşlamaya neden olmuş durumda. Çünkü konut kredilerinde de şartlar çok yükseldiği için vatandaş konut kredilerini de alamıyor artık. Öyle olunca da yapılan konutlar satılamaz diye konut üreticisi meslektaşlarımız yeni projelere başlayamıyorlar. Bu da ülkemizde arz daha az olduğu için bu sefer işte kiracı, kiralayan sorununu getiriyor. Kira fiyatlarının çok yüksek rakamlara çıkması gibi sonuçlara geliyor. O nedenle mutlaka yeni modeller üzerinden, yani mesela hazine arazilerinin konut sektörüne açılması gibi kamunun kendi arazileri üzerinde projeler dizayn ettirip müteahhitlere yaptırarak o projelerin belli bir yüzdesinin sosyal konut olarak daha düşük maliyetleri yapılmasını, daha küçük ölçekte yapılmasını sağlaması, bunların da mülkiyetinin kamunun üzerinde kalıp vatandaşlara kiralanması şeklinde önerilerimiz de var biliyorsunuz. Sizlere de bunları arz etmiştik, kamuoyuna da anlatmaya çalışmıştık. Bu tip şeyleri hep beraber oturup çözmek zorundayız. Aksi takdirde hakikaten konut sektörüyle ilgili yaşanan sıkıntı da böyle devam edip gidecek.
Peki şu anda yaşanan jeopolitik riskler sebebiyle ham madde maliyetlerinde başka ek artışlar bekliyor musunuz? Zaten saydığınız ham maddelerde ciddi artışlar yaşandığı ortada, 3 katlık, 4 katlık, ne dersiniz?
Tabii biliyorsunuz son 2-3 yılda ülkemizde döviz fiyatları da çok hızlı yükseldi ve maalesef Türkiye'de enerji ithalatı da olduğu için akaryakıt, petrol özellikle ve üretilen birçok ham maddede enerji maliyetinden dolayı petrole bağımlı maliyetleri vardı. Nitekim son dönemde bunda biraz yavaşlama da var. Son yıllardaki artış oranları bir önceki dönemdeki, yani geçen yıldan önceki 2 yıldaki kadar yüksek artış göstermiyor. O nedenle şimdi çıkarılacak bahsettiğim B katsayısının birde tutulması mevcut fiyat farkı formülleriyle şu andaki trendi kurtarmaya yetişebilir. Ama eskiden imzalanmış sözleşmelerin mutlaka yeni bir fiyat farkıyla kompanse edilmesi lazım.
Peki. Çok teşekkür ediyorum. Kolaylıklar diliyorum. Fikir beyan ettiğiniz için de sağ olun.
Ben teşekkür ediyorum aracılığınız için. İyi yayınlar.
Erdal Eren bizlerleydi. Türkiye Müteahhitler Birliği Başkanı. Şimdi tekstil